Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz BMW X3. Öncelikle test konuğumuz olan aracı bize temin ettiği için Ankara Acun Motors'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Test konuğumuz olan araç 2005 model bir BMW X3. X3'ün ilk nesle birlikteyiz. Bu nesil 2003 yılında üretime başlamış ve 2010 yılına kadar üretilmişti arkadaşlar. Bu neslin kasa kodu E83 diye geçiyor ve bunun sonrasında iki farklı kasa daha üretildi. F25 ve G01 adı altında. X3 modeli ilk defa 2003 yılında BMW'nin 3 serisinin yüksek versiyonu olarak üretilmişti. Hatta bu otomobilin arka süspansiyonları da E46'larla birebir aynıymış arkadaşlar. Bu bilgiyi de sonradan öğrendim. Aracın dünya üzerinde totalde 2 litre benzin, 2 farklı 2,5 litre benzin ve 2 farklı 3 litre benzinli motoru, 2 ve 3 litre olmak üzere 2 farklı dizel motor seçeneği yer alıyor. Bizim test konumuz olan araçta 2.5 litrelik M54 B25 diye adlandırılan bir motor var. 2004-2006 yılları arasında üretilen X3'lerin benzinlilerinde M54, 2007 sonrasında üretilenlerde ise N52 kodlu motor geliyor arkadaşlar. Bundaki motor M54 motor. Bu motor 192 beygir güç ve 245 Nm tork üreten atmosferik 2.5 litrelik 6 silindirli bir motor. Tabi 6 silindirli ama sıralı 6 silindirli bir BMW'de sıralı 6 silindir bol bol görürüz zaten. Aracın toplam ağırlığı 1850 kilo civarında, 480 litre bagaj hacmiyle birlikte geliyor aynı zamanda. 6 ileri klasik tip tork konvertörlü şanzımanıyla birlikte ise 0'dan 100 km hızlanması 8.9 saniye. Bu standart bir X3 modeli arkadaşlar. Şimdi detaylarını hep birlikte geçelim ve bakalım. Şimdi aracın ön tarafında klasik diyemeyeceğim. Aslında dönemin 7 serisine benzeyen far grupları var. Karartılmış. Burada far grubunun hemen altında bir sis lambası yer alıyor. BMW'nin neredeyse hiçbir modelinde görmedim ben bunu. Sadece sportif 3 serilerinin bazılarında benzerler var ama bu farklı bir tasarım dili kesinlikle. Yine burada böbreklerimiz ve bir BMW logomuz yer alıyor. Yan tarafına doğru geçtiğimiz zaman bakın dodikleri plastik kaplı ama bakın kaplamanın ön kısmı şurası gövde renginde, diğeri siyah kaplanmış. Yanda sinyal lambaları ve 2.5 i yazısı yer alıyor. Yine burada kaplamalar marşpiyelden de devam ediyor arkadaşlar. Şurada ilginç parçalar, bölmeler var. Mesela şurası ayrı çamurluktan. Orada küçük bir bölüm alan var. Onun sonrasında tekrar devam ediyor geriye doğru. Yan taraftan baktığımız zaman dönemin X5'lerine benziyor ama ya davlumbazların genişliği ve lastiklerin küçüklüğü, oradaki boşluk falan X5 olmadığını açıkçası ele veriyor. Ve şu yan tarafta dümdüz bir çizgi var gördüğünüz gibi. C sütunundan sonraki cam yukarı doğru yükselirken o dümdüz geliyor. O da farklı bir kontrast katmış bu otomobile. Arkasına geçtiğim zaman arkada burada yan yatmış T formlu stop lambalarını görüyorsunuz. Bu orta kısmı da yine X5'e birazcık benziyor ama daha küçük bir X5 olduğu belli tabii ki. Şuradan bagajını açalım. Bagajımız bu şekilde. Rayları var. Bakın burada bir filesi var. Pandizotu var arkadaşlar. Şurada bir tane aydınlatması var ve kaplaması oldukça kaliteli bu bagajın. Şuradan açalım mesela altını. Burada aküsü ve tamir kitini görüyorsunuz. BMW'nin koymuş olduğu. Yine sağ tarafta da şöyle bir boşluk var arkadaşlar. Yukarı çıktığımda burada alelade bir kaplama var. Bir tane bagaj aydınlatması burada yer alıyor. Bu kaplama çok kaliteli değil yalnız. Kapatalım. Arkada Kapılarımız çok ağır değiller, çok hafif de değiller tabi. Çocuk kilidi var. Buradaki kaplamalar yumuşak plastik arkadaşlar. Şurası kumaş döşeme. Alt tarafta burada şöyle gördüğünüz küllükler yer alıyor. Şurada da küçük bir kapı içi gözümüz var. İçerisine geçtiğimde burada koltuklarımız var ama koltukların kumaşları bence çok kaliteli değil. Kesinlikle daha kaliteli kumaşları olmalıydı. Maliyeti düşürmeye çalıştıkları buradan da birazcık belli oluyor. Bu kol dayanağı kalkıyor. Şu başlık kısmının arkasından da bardaklıklar çıkıyor arkadaşlar. Kol dayanması ve bardaklıklarınız oluyor öylelikle. Ortada büyük bir şaft tünelimiz. Koltukların arkasında fileler var gördüğünüz gibi. Diz mesafesi benim boyum 1.78, önde rahat otururken bu şekilde. Baş mesafesi bu şekilde. Aynı zamanda da şöyle kocaman bir sunroofumuz, cam tavanımız var arkadaşlar. Bunun perdesi de elektrikli. Bakın burada böyle çizgili çizgili fileli aydınlatmalarımız yer alıyor. Yine burada tutamaklar var. 4 tane bunlar. Şurada da bağlantı yerleri var gördüğünüz gibi. Ayarlı emniyet kemeri mandalları da bu otomobilde mevcut değil. Arka taraftan ön tarafa benim gözümün önünden görüşünüz, bakışınız da bu şekilde bir hayli çökerek oturuyorsunuz bu otomobilin arkasına. Ön tarafa geçtiğimiz zamansa burada kapı hissiyatlarımız bir tık daha tok diyebilirim. Burada airbagler var. Buralar yine yumuşak plastik. Şuralar kumaş kaplı. Kumaşları güzel. Buradaki kaplamalar güzel. Şurada fileli bir gözümüz var. Yan tarafta da küçük bir göz yer alıyor. İçerisine girdiğimde şöyle klasik bir koltuğumuz var arkadaşlar. Standart koltuk burada ve burada da koltuk ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Minder, sırtlık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şu şekilde kaldırıp indirebiliyorsunuz aynı zamanda bu koltukları. Standart BMW koltuk ayarları bunlar. İçerisine bindiğimde şuralar arkadaşlar hafif yumuşak malzeme. Şuralar yine plastik görünümlü yumuşak. İlk defa şöyle bir yüzeye dokundum. Burada otomatik farımız ve far ayarlarımız, havalandırma menfezleri. Direksiyonumuz o dönemin 5 serilerinde, 7 serilerinde de kullanılan direksiyonlara benzer ama biraz daha küçük gibi geldi bu benim elime. Görüntüsü biraz eski olabilir ama ele oturuşu gayet güzel olan bir direksiyon bu direksiyon. Ortada standart olmayan kadranlarımız var. Yani BMW gruplarında böyle kadranlara pek alışkın değiliz aslında arkadaşlar. Şöyle marşına bir basalım. Bu şekilde devir göstergesinin içerisinde hararet ve yakıt göstergesi olan bir kadran var. 340 bin kilometrede bu otomobil. Şu ortada bu şekilde bir ekranımız var arkadaşlar. Bu sonradan takılan Android işletim sistemine sahip olan bir ekran. Havalandırma menfezleri, dörtlü flaşör tuşu. Burada BMW Business CD çalarınız. Alt tarafta dijital bir klimanız var. Bu klima tek taraflı çalışıyor. Aynı zamanda burada koltuk ısıtmalarınız 12 koltukta lastik basınç tuşu, DSC tuşu ve yokuş iniş desteğiniz yer alıyor. Şu alt tarafta da küllük ve bir çakmaklık, şanzıman kolu, burada bardaklık. Şu kısım bence değişiyor olabilir. Yani buraya başka aksesuarlar geliyor olabilir. Çünkü bunu ayrı yapmışlar. Muhtemelen mantık odur. Yoksa niye ayrı yapsınlar? Burada deri kaplı bir vites topuzu. Şurada da bu şekilde bir gözümüz yer alıyor arkadaşlar. Sadece alt kısmı kaplı. Sağ tarafa geçtiğimde ise burada şu şekilde içerisi kaplı, aydınlatmalı bir torpido gözü yer alıyor. Yukarıda karartma dikiz aynası.
Burada aydınlatmalı güneşlikler ve A sütunlarında da airbagler yer alıyor. X3'ün iç ve dış detayları böyleydi. Bu nesil X3'ü ben hep çok merak etmişimdir. Acaba nasıl bir BMW diye. Şimdi sürüşüne geçelim. Size biraz da sürüşünden bahsedeyim. Abi X3'ün içerisine bindiğim zaman kesinlikle boyut olarak bir serisinin yükseği bir otomobile binmişim gibi hissettim. E46 dönemlerini düşündüğüm zamansa E46'nın da yükseğine binmişim gibi düşünebilirim aslında. O şekilde de hissedebilirim. Benzini alalım arabayı. LPG'miz azalmış. Hem benzin de kullanalım, daha iyi. LPG'li bu araba. E46'lara benzer boyutu var ama yeni bir serileri de aşağı yukarı bu boyutlarda geliyor artık arkadaşlar. Boyutlar büyüdü. Bu otomobilin en premium yeri bana göre direksiyonu. Direksiyonu gerçekten premium duruyor. Biraz tipi eski gözükebilir ama hakikaten diğer her yerden daha kaliteli gözüküyor bu direksiyon. Maliyeti biraz kısarak bir yerden yüksek otomobil SUV yapmak istemiş BMW bu otomobilde. Bunu net olarak görüyorsunuz, hissediyorsunuz arkadaşlar. Elinde hazır bulunan platformlarla, elinde hazır bulunan parçalarla, ki bunu birçok marka zaten böyle yapar ama premium markalarda biraz daha farklıdır iş. BMW burada onun birazcık dışına çıkmış. Günümüzde birçok otomobil firmasının bunu yaptığını, Audi'nin Volkswagen platformlarıyla otomobil ürettiğini, Mercedes'in Jetta, Focus gibi otomobillerin kitlesini hedeflediği otomobiller üretiliyor artık. Bu dönemlerin başlangıcı da aslında 2000'li yılların başına denk geliyor ve burada birçok markanın bu şekilde bir çalışması oluyor. BMW'nin bu otomobilde bu çalışmalardan bir tanesinin göstergesi. Aracın görüş açılarında bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Yan aynalar iyi. Orta ayna gayet yeterli. Fakat burada şöyle bir şey var. A sütunlarımız biraz kalın. Çünkü dikiz aynaları sütunun üzerinde ve bu dikiz aynaların bağlantı yerleri de A sütunların hemen arkasından geliyor. Burada bir karışlık bir alan oluşuyor doğal olarak. Oturduğumda kaputu görebiliyorum bu otomobilde. Şu an en üst konumda değilim ama ona rağmen görebiliyorum. Konsol çok yukarıda değil ve koltukları arabanın acayip rahat, onu söyleyeyim. Hani rahatsız bir koltuk yok. Gerçekten koltuğunda çok rahat ettim. Direksiyonun dediğim gibi tutması çok zevkli. Bu eski BMW algısını bu otomobilde daha eski BMW algısını aldım yani, öyle söyleyeyim ama dediğim gibi bu otomobil biraz daha heyecanlı bir direksiyon olsaydı daha güzel olurdu. Bunu kullanması da ayrı bir zevkli ama. Aracın dönüş çapı gayet güzel arkadaşlar. Dönüş anlamında hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten tıkır tıkır dönüyor makine. Aracın süspansiyonları çok sert değil, çok yumuşak da değil arkadaşlar. Orta karar. Bozuk yollara girdiğiniz zaman birazcık vurma yapabiliyor yalnız bu süspansiyonlar. Birazcık sert çalışabiliyor ve sesli çalışabiliyor. Direksiyonu inanılmaz güzel ve inanılmaz hissiyatlı bir direksiyon. Hakikaten direksiyon hissiyatını ben bu otomobilde çok sevdim. Yani böyle arabanın altını üstünü hissedebiliyorsun ama kaydırmaya başladığın zaman BMW direksiyonu gibi değil, birden kopma durumları da olabiliyor. Onun dışında direksiyonun yumuşaklığı çok güzel. Arabada SUV hissi gayet güzel. O konuda bir sıkıntı yok ama küçük bir SUV'da olduğunu her halükarda hissediyorsun. Onu da sana veriyor yani bu araba. Her halükarda küçük bir SUV'dasın abi. Onu hissettiriyor. Zaten bunu da küçük bir SUV olduğu için alıyorsun. Öyle de bir durum var. Otomobilin yalıtımına gelecek olursak, araba arkadaşlar yalıtım anlamında çok muhteşem bir araba değil. Onu söyleyeyim size. Şöyle mesela bir dip gaz yapalım.
80, 90. 90'lara gelmiş olduk. Aslında hızlanması, gidişatı bu motorun gayet güzel. Bu konuda hiçbir sıkıntınız yok. Ama dediğim gibi aracın yalıtımı muhteşem güzel değil arkadaşlar. Yalıtım anlamında yaklaşık olarak 110'dan sonra arabanın içerisinde ses gelmeye başlıyor. Rüzgar sesi bir yandan geliyor. Motor sesi gelmiyor ama yol sesi bir taraftan geliyor. Yol sesi anlamında da çok iyi bir araba olduğunu söyleyemem. Yani muhteşem BMW ne kadar yalıtımlı diyemem. Standart bir otomobile bindiğinizde nasıl yalıtım hissediyorsanız bunda da aşağı yukarı öyle bir yalıtım seviyesi var ki zaten arabanın yılı dönemi belli ve 340 bin kilometrede bir arabadan bahsediyoruz. Mesela şurada bir dip gaz yapayım. Yine 90 kilometre hızları gördük arkadaşlar. Gayet güzel yürüyen bir makineyle birlikteyiz. Gidişatı yaklaşık olarak 160-170 km hızlardan sonra biraz zayıflıyor yalnız bu otomobil, onu da söyleyeyim. Ve bu 5 ileri şanzımanının vites geçişleri de gayet güzel. Aynı zamanda otomobilin arkadaşlar 4 çeker sistemi de hiç fena çalışmıyor. Sizi yolda hem güzel tutabiliyor hem de kaygan zeminlerde ilerlediğiniz zaman güzel işler yapıyor. Tabi bu 4 çeker sisteminde Alman tarafında Quattro bunların hepsinden daha iyi. Eyvallah ama bu da bence o dönemin Mercedes'lerinden daha iyi bir 4 çeker sistemine sahip. Bakın dönüşü ne kadar güzel arabanın. Ve direksiyonu kullanması çok zevkli. Kesinlikle çok zevkli. Şurada mesela bir gazlayacağım abi. O yaslama hissiyatı efekti var ya, muhteşem güzel. Muhteşem güzel hissettiriyor. 90'lara geldik hemen abi. Frenleri de, fren tertibatları da gayet güzel bu arabanın. Fren anlamında da kesinlikle bir sıkıntısı yok. Birazcık yan yatması var ama öyle bir problemimiz var. Virajlara girdiğiniz zaman yan yatabiliyor araba. Bu da sizi birazcık korkutabiliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu 2.5 motoruyla beraber bu otomobilin yakıt tüketimi de ortalama olarak şehir içinde 13 litre 14 litre civarında, şehir dışındaysa arkadaşlar 7 litre 8 litre civarında bir yakıt tüketimi var. Zaten biraz yaktığı için genelde LPG'de kullanılan bir otomobil bu otomobil. Genel manada beğendiğim bir araba ama tabii üzerinde bulunan motoru, şanzımanı ve elektrik tesisatı birazcık hassas olan bir araba. Bu otomobili aldığınız zaman düzgün bakılmışını almanız lazım. Aldıktan sonra da kesinlikle bakım yaptırmadan binmemeniz lazım arkadaşlar. Ona göre almanız lazım. Böyle bir arabaydı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Her ne kadar kalite anlamında zayıf noktaları olsa da bu otomobilin yine bir BMW olduğunu hem sürüşünde hem de motor sesinde hissediyorsunuz. Gaz pedalının altında hissediyorsunuz kesinlikle. O zaman Yusuf abi teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.